Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an makarnalık buğdayımızı suluyoruz. 27 Mayıs Cumartesi günü bugün. Yani cins olarak bu şekil gözüküyor. Şekil olarak. Şu an doldurmuş durumda. Sertleşme yapacak işte bu 15 gün içerisinde. Bugün inşallah başlarız işte 3-4 gün sulamamız sürer. Bir 50 dönüm 50 dekar bir alan ektik işte. Bakalım nasibimize neyse Allah nasip etsin yani. Allah tüm üreticilerimize sabırlar ihsan eylesin. Üretmek çok zor. İnşallah değerinde satmayı nasip etsin Allah Teala. Aa, gördüğünüz ilerideki ev de depremde yıkıldı. Kerpiçten ev. Arkadaşlar bu arada abone olmanızı istiyorum ya. Size zahmet. Beğenilerinizi bekliyorum. Beğeni ve abone olursanız daha iyi videolar çekmeye çalışırım arkadaşlar. Sizden ricam. Bu video biraz kısa oldu ama hava sıcak. Güneşin altında sulama yapıyorum. Bilmiyorum gözüküyor mu da. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.